Uğur, kaş laminasyonu hakkında bir fikrin var mı?
Hayır.
Peki son trendleri falan biliyor musun? Modayla alakalı.
Yani kalıcı makyaj falan onlara hakimim de e, tam böyle teknik olarak bilmiyorum.
Peki sence doğallık mı yoksa estetik olmayan ufak dokunuşlar mı?
Hı.
Hmm, estetik olmayan ufak dokunuşlar.
<laughs> Okey. <laughs>
Uğur'dan da bu cevap beklenirdi.
Evet sevgili izleyicilerimiz, özellikle de kadın izleyicilerimiz. Şimdi modanın son trendleri falan deyince aklımıza sizlerin de e, gelmesi gereken şeyler kaş laminasyonu, daha sonra kalıcı makyaj vesaire vesaire. Özellikle günümüzde bu, bu kadar popülerleşen estetik operasyonlarındansa işte estetik olmadan doğal dokunuşlarla nasıl ne yapabilirim diyen kadın izleyicilerimiz buraya gelin, şöyle bir oturun.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü şu an yanımda bu işin tam olarak duayeni diyebileceğim bir isim var.
Uy, estağfurullah.
Sevcan İpar. Şimdi Sevcan'ın hikayesi tabii çok değişik. Çünkü buraya başından beri kozmetik ya da bu işte kadınlara yönelik olan bir sektörden gelmiyorsun sen.
Hı hı. Evet evet, çok başka, bambaşka.
Çok bambaşka, tamamen sayısal bir bölümden geliyor ki ben aslen sözelciyim.
Aynen.
Şimdi Sevcan, hiç bu konulara girmeden önce ben seni bir tanıtmak istiyorum. Çünkü sen sektörde enerjisiyle, gücüyle, temposuyla, daha çok da çok böyle rengiyle bahsedilen bir isimsin.
Hı hı. Hı hı.
Sen kimsin?
<laughs> Çok tatlı sordun.
<laughs>
Sen nesin? Nereden geldin?
Sen nesin? Sen nereden geldin?
<laughs>
Sen kimsin?
Evet, aslında.
Önce şeyi istiyorum yani bu buraya gelmeden önce ne iş yapıyordun?
Hı hı. Hı hı.
Nasıl oldu? Neden geldin? Ve geldikten sonra neler oldu?
Hı hı.
Tabii hepsini step step değerlendireceğiz ama ilk girişte o kısmı çok merak ediyorum.
Hı hı. Tabii tabii. Tamam. Evet. Kimileri der ya böyle on yaşından beri, çıraklıktan beri geliyorum falan diye. Aslında bunun bence seneyle bir alakası olmadığını düşünüyorum. Yani yirmi beş senedir bu sektördeyim falan filan diye. Tabii ki başarın, sene, tecrübe, deneyim önemli ama bundan önce bu işi yapmıyordum. Ben ailem üniversite okumamı istedi. Üniversite okudum. <laughs> Hani ailem istedi diye.
Ne okudu?
<laughs> İşletme okudum.
<laughs> Ailem istedi, okudum.
İşte ben gitar çalmak, keman çalmak istedim. Ut kursuna gittim.
<laughs>
<laughs> Ben aslında güzellik de olabilirdim ama bankacı oldum. Hani evet, bankacıydım ben.
Bankacı. Bankacı. Bayağı bildiğiniz bankacı.
Aynen öyle. Tabii. Takım elbiselerimi giyinip işte kredi kartı satıyordum. Ondan sonra kredi kullandırıyordum. Sürekli bir para sayma olayım vardı. Yani böyle gözükmüyordum paralardan. Hani şöyle paralar sürekli çıngır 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 para sayıyorduk. O paraların kokusu bile belirli bir süre sonra zaten rahatsız ediyor ama hikaye şuradan geliyor kısaca. Yani, e, sizin gibi bir hanımefendi geliyor, kredi kullanmak istiyor. Yani ben işin o tarafında olmuyorum.
Ne tarafında oluyor?
Kadının kaşına <laughs> bakıyorum, gözüne bakıyorum.
Ha, o zaman da ya Bankacıyken de bunlarla...
Tabii tabii. Ben şey yapardım yani eyeliner'ı silip düzeltmek isterdim kadının. Yani kadına yoğunlaşamıyordum yani hani.
Tabii o zaman bir obsesiflik de vardı, öyle değil mi?
Evet ama güzellik yani bu kadın niye böyle? Daha güzel olabilir, kendine ba- bakabilir. Şu krediden önce bir kendini iyi etsin bu kadın falan diyordum. Yani bankanın hizmette görevlisi vardı ablamız çay getiren. Ben öğle tatillerinde yemeğe çıkmazdım. Ona makyaj yapardım. Saçını düzeltirdim. Onun önce sonra videosunu falan yapardım yani. Bankacıyken kim bunu yapıyor ki? İşte ben yapıyordum.
Doğru. Bankacılıktan peki buraya, hani bu sektöre girişin nasıl oldu?
Ya bu sektöre giriş hikayesi tabii hop diye bir anda olmadı. Bir gün bir müşteri beni gerçekten böyle hani bir şey, hayatınızda bir değişim yapabilmeniz için o konfor alanını dağıtmak gerekiyor ve birisinin sizin acınızın eşiğine basması gerekiyor. Yani çok acı çekmeniz gerekiyor. Yani bu çok acı çektim.
Çok acı çektin mi?
Bir müşteri bana çok acı çektirdi. O zaman da istifa dilekçemi.
Bank, bank, bankadaki bir müşteri çok acı çektirdi.
Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Allah, nasıl bir acı bu ya?
Bayağı. Bayağı yüksek parası vardı. Parasına güvendi işte. Atarlandı. Tabii tabii.
Aa.
Sonra işte şikayet etti beni. Sonra işte güya benim yüzümden, güya benim yüzümden hesaplarını kapatmak istedi. Aslında benim yüzümden değildi. Başka bir yani bankadan daha iyi bir vadeli mevduat oranı almak için de ama beni bahane etti. Baktım beni bahane ediyor. Beni arkada savunan büyük banka müdürlerim de yok. O kadar satışlar yapmışım şak şak şak.
He.
Ama oraya gelince bambaşka bir şey. Derken bu böyle olmaz dedim. Güzel bir üst bireylerin de olduğu C C'lerde güzel bir istifa maili yazıp bir anda çıktım gittim oradan yani.
Sonra
İşte o takım ceketlerimle, topuklu ayakkabılarımla ünlü bir kozmetik firmasına gidip kendime makyaj fırçaları aldım.
ne için?
Yani bir yerden başlamam gerekiyordu değil mi? Eve gidip...
Yani ben bunu, bu işi yapacağım diyerek mi gittin oraya?
Evet, evet, aynen öyle.
İşte bu işi yapma fikrini o istifayı verdikten sonra bir düşündün.
O zaman, o zaman benim eşimin bir ortak olduğu kuaför salonu vardı.
Ha.
Kuaför salonu ama e, ben oraya gidip gelmiyordum. Ve orada şeyi fark ettim. Yani kadınlara makyaj yapıyorlar ama yapıyorlar. İşte kimse ruhuna dokunmuyor. Herkes yüzüne dokunuyor, gönderiyor. Yüzüne dokunuyor, parasını alıyor, gönderiyor ama ruha dokunan yok. Ben dokunacağım dedim ruha. Bir yerden başlayacağım. Oradan çıkıp direkt o salona gittim. Yani ne yapabilirim diye.
Hmm.
İlk yaptığım şey, o zaman saç kesiliyordu. O saçı süpürmekti. Yani onun almalıydım. Yani o saçı süpürmeliydim, oraya paspas atmalıydım, yıkalamalıydım, yerden başlamalıydım. Ama şimdi insanlar şey diyorlar, hemen salon sahibi olayım. İşte vılı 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 vılı. Yani hep böyle bir anda patron, topuklu ayakkabı giyineyim, patron olayım.
Öyle değil aslında o işler.
Öyle olmuyor ama yani alttan gelmek gerekiyor.
Peki, doğru. Yani mesela dışarıdan baktığın zaman Sevcan, işte Nişantaşı'nda e, yeri olan, ondan sonra bütün işte büyük isimlerle çalışan, e, bunu da sanki hemen önüne tepsiyle sunmuşlar gibi olan değil mi?
Tabii. Tabii. Tabii tabii altın kurdeleyle sunuldu.
Bir isim. Ama bakıldığı zaman geçmişine döndüğünüzde hani burası nasıl oluştu e, dediğiniz zaman da işte Bir ton istifa süreci işte mesela kuaförde çalıştım diyorsun, saç süpürdüm diyorsun, onu bunu yaptım diyorsun.
Tabii. E tabii ki.
Hiç kolay, nefsin de kolay kolay.
Ama bu bana çok iyi geldi.
Ama işte her nefis de bunu kabul etmez ya, ego, egosal bir durum yani.
Evet, evet.
O mesela alıp da eline yerde e, saç süpürmek, hani bir yerden oraya fark bambaşka bir sektörden gelince zor gelir insana yani.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet, bana ama şöyle çok, bana birazcık terapi gibi geldi.
Hmm.
Ben onu istedim. Yani o çıraklıktan gelme dediğimiz mevzuyu ben kendim istedim. İyi geldi.
Çünkü sevdiğin bir alandaydın değil mi?
Evet, kesinlikle.
Kadınlara yönelik olan bir yerde.
Evet.
E, kadınlarla uğraşmak zor olmuyor mu?
Ya şimdi kadınlarla uğraşmak tabii ki bence çok zor çünkü bizim ruh hallerimiz hiç belli değil.
Doğru.
Yani biz şu an iyiyiz ama nerede iyiyiz? Bize bakılan yerde biz çok iyiyiz. Çünkü ruhumuz okşanıyor, bakılıyoruz, kendimizi iyi hissediyoruz.
Tabii.
Ama tabii ki iyi hissettiren bir yürek de gerekiyor. Yani sadece dokunmakla, yani ruhuna dokunmak dediğimiz şey çok ayrıntı bir olay bence.
Onu sen daha iyi biliyorsun. Ha, Sevcan çok güzel ruha dokunur.
Biraz da artık hissiyatım da, frekansım da birazcık yüksek. Gelen kadın girdiği andan itibaren her şeyini hissediyorum yani.
Belli ediyor zaten.
Dit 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 ayıklıyorum yani.
Doğru. Peki Nişantaşı'ndan önce neredeydin?
Nişantaşı'ndan önce Anadolu yakasındaydık.
Çünkü çok bilinen bir yer, bilinen bir isimsin yani.
Ee, birkaç akademimiz. Aynen. Nişantaşı'ndan önce Anadolu yakasında yerimiz vardı ama sonra bana dediler ki birazcık açıl, saçıl. İşte <laughs> neden sen Nişantaşı'nda değilsin? Ya ben dedim ki ben hep bir de böyle mütevazi kimlik.
Ben hatırlıyorum.
Ya yok ben böyle iyiyim falan. Sonra bir falcıya gittim, dedi ki sen <laughs> ama öyle.
Falcı.
Sen açılacaksın, büyüyeceksin, burada olacaksın, şubelere eğitim vereceksin, yurt dışı dedi.
<laughs>
Gerçekten de onun yolunda.
Nerede bu kadın ya?
Onu ben söyleyeceğim.
<laughs> Onu da alayım adını soyadını, ben de bir de onunla çekim yaparız. <laughs>
Yani aslında kendimizi kısıtlamamamız gerekiyor. Yani e, yok ya böyle iyiyim, işte inşallah olur falan, bu gibi şeyler birazcık kısıtlıyor.
Korkuyoruz, bizde korku var ama yani. E doğru ama korku, hani o cesaret edememe, destek bekleme. Ya bilmiyorum, seni kim destekledi mesela? Bunları yaparken kim vardı arkanda?
Desteklerken tabii ki Cem vardı yanımda.
Eşin.
Evet, evet.
Hı hı.
<laughs> Oraya, <laughs> orayı sorma Allah'ın cezası.
Yani özetle sana hani böyle e, şeyde aşkta böyle hafiften kaybedip ama kumarda kazanıyorsun diyebiliriz sonki muhabbete istinaden diyorum.
Ha.
<laughs>
<laughs> Ölüyorum ya. Ya yiyeceğim ya.
Burası geçti ama yani ben ben unutmadım, aklımda o bu cümleyi söylemezsem olmaz. <laughs> Olabilir hayatım yani.
<laughs> Tamam, tamam, evet.
Biz güçlü kadınlar severiz çünkü böyle şeyleri.
Evet, tabii.
Hep bizi kamçılayan değil mi? Ee, bir şeyler olsun ki başarımız olsun elimizde.
Tabii acılarla. Acı olmadan olmuyor yalnız. Öyle her şey güllük gülistanlık olmuyor.
Acıyı sevmek ya olmasa da olur ya. Ama oluyor işte illaki.
Ama yemek bile ateşte pişiyor.
Acılı.
Yanarak.
Şimdi e, az önce gördüm. Ben bir erkek müşterim geçti buradan. Erkeklerin de sayısı çok fazla mı?
Öyle bir söylüyor ki az önce gördüm.
Az önce gördüm burada.
Evet, Ürdün'den gelen bir müşterimiz. Aslında yaşı bayağı da var ama kaşlarına bakım yaptırdık. Kıl atışı yaptık. Şimdi de rutuşuna geldi. Eşi de geliyor. Onlar Türkiye'ye geldiklerinde düzenli bizi ziyaret ediyorlar. Bize yurt dışından her yerden geliyor. Kuveyt, Ürdün, Almanya, Hollanda, Fransa. Bugün Fransa'dan bir eğitimimiz vardı. Aynı zamanda eğitim veriyoruz. Yani burası aslında Türkiye'nin ilk brow barı.
Çok dikkat çeken.
Yani kaş, kirpik üzerine, bakımı üzerine kurulmuş bir yer.
Evet.
Buraya her gelene sürekli kalıcı makyaj yapın, yapın, yapın mantığında değiliz. Çünkü artık bir doğallığa gidiyoruz. Yani şimdi on sekiz yaşında, yirmi yaşında kızlar da var. Ünlü bir influencer'ın fotoğrafını görüyor mesela. Diyor ki Sevcan abla bana da kaşıma işte kalıcı makyaj yap. Diyorum ki yapmayacağım sana. Yani aslında işi bunu birazcık da vurgulamaya çalışıyoruz. Her kaşa mikroblading, mikroblading değil.
Yapılmıyor.
Evet, yani sana kaş laminasyon yeterli, evet.
Neye ihtiyacı varsa ona yönelik.
Sana belki pudralama, belki vitamin deyip yani işin doğru reçetesini sunmak ama kişiyi analiz ettikten sonra yani konsültasyon dediğimiz, e, vizajizm dediğimiz genel görünümüne bakarak aynı zamanda ruh hali ve durumuna da bakarak.
Ne kadar çok detayı var değil mi?
Tabii ki ya.
Hani aslında bakıyorsun ki sadece kaş yaptırıyorsun.
Yani
Ama aslında kaş yaptırmıyorsun sadece.
hayır ama her aslında her kadın başka bir mevsimin kadını.
Peki bu bizim ülkeye nasıl geldi?
Sonbaharı, kışı var.
Yani bu ne zamandır bu kadar popüler bir hale geldi? Kaş laminasyonu, microblading gibi gibi.
Yani bizim ülkeye geldiyse de iyi ki geldi.
E getirdin işte.
Evet, çok iyi oldu.
Var.
İyi ki de getirmişim. Çünkü bizim ülkedeki kaşlar sert, inatçı, fırça gibi.
Doğru, doğru.
Yani bunları sakinleştiren bir şey olması gerekiyor. O da nasıl oldu? Bir gün bir müşterim var. Allah'ım sert, inatçı. Diyorum ki krem mi süreyim, buhar mı vereyim? <laughs> Ne yapayım da bu kaşı sakinleştireyim?
Şunu bir eriteyim. <laughs>
Sonra böyle aynı Netflix'teki filmler gibi hani kız geçer bir şey araştırır, tıkır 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 gözlüklerini takar kahvesi yanında.
Ha ha ha. Araştırıyorsun.
Sonra dedim ki benim gitmem lazım. Yolcu yolunda gerek derken yurt dışına gittim. Ürünü buldum, Türkiye'ye getirdim. Allah'ım telefonlar susmuyor.
Allah Allah.
Ay o burunlarından kıl aldırmayan ünlülerin kaşçıları mı arar dersin?
Değil mi? Hepsi, hepsi.
Neler neler. Evet, evet.
Ama işte işini çok iyi yaptığın için diğer tarafta ünlü, hakikaten çok ciddi e, celebrity, yani ciddi anlamda tanınır insanlarla da Sevcan e, iş yapıyorsun. Hem iş ortaklığı yapıyorsun hem onların kaşlarını da yapıyorsun. İşte makyaj, kalıcı makyajlarını da yapıyorsun.
Hı hı.
Peki kadınlar mesela en çok buraya gelirken ne bek hangi beklentiyle geliyor?
Doğallık.
Doğallık istiyor.
Evet. Çok abartı olmasın, çok gözükmesin ama bir de çok abartı isteyen de bir kitle var. Yani mesela doktora gidiyor, dolgularım on C C olsun, işte çok böyle hani çok abartı isteyen ve öyle olmayı seven, keskin ve netlikten çok hoşlanan bir kadın kitle olduğu gibi çok doğallıktan hoşlanan da bir kadın kitle var. Bence yüzde elli elliyiz.
Doğru ya.
Yani şu anda çok doğallık.
Ya bana sorsan ben de doğallık derim yani. Ben de doğallıktan yanayım çünkü.
Evet ama şu anda çok her şeyimiz yüzde kaç? elli elliyiz biliyor musun? İnanılmaz. Hani herkes doğallık dersin diyorsun. Hayır, doğallıktan hoşlanmayan bir kitle de var yani.
Değil. Allah Allah.
Evet, gerçekten var.
Duy da inanma işte. Yani doğallıktan isteyen okey de özellikle estetik olarak isteyenlere, mesela operasyonel bir şeyler isteyenlere çok şaşırıyorum ben de.
Doğallıktan yana estetik. Tabii tabii bayağı Photoshop yüzünü alıp doktora götürüp bana bunu yap diyen bir kitle var.
Peki böyle, e, yıl, aydan aya ya da yıldan yıla daha çok bir ilgi var mı bu laminasyon olaylarına? Yani
Bence asla bitmeyecek. Bu bir moda değil çünkü.
ya zaten kadına yönelik olan şeyler genelde bitmiyor. Ama mesela şu anda, e, eğitim alıp bu kaş laminasyon eğitimini alıp da ortada çok fazla biz kaş yapıyoruz diye
Ben neler çektim.
açılan şeyler var.
İlk bunu biz çıkardık. Sonra herkes gitti perma ürünüyle, lifting ürünüyle, kirpik ürünüyle gitti kaş laminasyonu yapmaya çalıştı.
Peki bir kadına,
Biliyorsunuz den- denediler yani.
doğru, bir kadın mesela ben işte kaşlarımı yaptırmaya karar verdim. Gördüm Instagram'da bir sürü sayfa var. Kaş yaptıracağım. Neye dikkat etmeliyim? Ya da ne, hani o markadan, o isimden beklentim ne olmalı ki ben onu seçeyim?
Hı hı.
İnsanların hani sen işin içinde olduğun için gelen günler işte her gün onlarca müşterin geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Sana nasıl, hani neyle geliyorlar?
Bence patronun sayfasına baksın. Yani benim. <laughs> Şimdi zaten görsel güzel. Kaş, kirpik, tırnak hepsi güzel zaten.
Oradan bir güven veriyor diyorsun.
Oradan artıyız, doğru mu?
Doğru.
Buranın sahibi kim? Bir, bir bak ya benim sayfama. Ben çünkü kendi sayfamda, hikayemde sürekli kaş, kirpik, tırnak paylaşmıyorum.
Doğru.
Kendimi de paylaşıyorum.
Şahsi profilin orada.
Şunu demek istiyorum. Ben ekmek aldığım yere giderken bile oradaki adamın enerjisine bakıyorum. Enerjisi iyi değilse almıyorum.
Hı hı. Yani gidip kendi
O ekmek benim boğazımdan sevgiyle geçmeli. <laughs> Nereye geldik?
Anladım.
Neyse.
O zaman şeyde hislerine güvenme, yani hislerine güveneceksin.
Evet. Baksın. Mesela bana gelen şöyle diyor. Sevcan Hanım ben sizi, ben sizi diyor bir buçuk iki senedir takip ediyorum. Her şeyimi biliyor. Kedimi biliyor, kızımı biliyor. Yani hani bana karşı olan bir enerjisi var ve onunla geliyor. Ben de artı bir öndeyim. Yani kadın da beni severek, isteyerek geliyor. Enerjisini sevdiği için.
Ve onu aslında teyit ettirmek, hani profilden görüyor, ben gidip görüşeyim diyor.
Evet.
Gidip görüşmek zaten çok mühim herhalde değil mi? Mesela microblading ya da, e, laminasyon yaptıracak olan kadın izleyicilerimiz olursa burada onlara ilk tavsiyemiz şu olabilir. Profilden gördüğünüz zaman gidip görüşün. Gidin bir görün, yerinde bir görün.
Size bir şey söyleyeyim mi? Hiç kimse bizle görüşmeye gelmiyor biliyor musunuz? Herkes randevu alıyor, direkt yaptırıyor.
Direkt yap. Ama o da riskli mesela. Hani direkt böyle baktım profiline, hmm, güzel yapıyor gibi görünüyor. Bu sen değil, başkaları için söylüyorum.
Hı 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 hı.
Arıyor, ben randevu alıyorum işte, gidiyorum, berbat bir şey yapıyor. Çıkıyor yani.
Ama buradan çıkmayacağını biliyor yani.
O güvence var diyorsun.
Evet, yani çok şükür de olmadı. Maşallah diyelim.
Çok şükür gerçekten. Peki sen günde kaç saat çalışıyorsun?
Aynen gördüm.
Benim gerçekten tamamıyla, eee, bazen sabah işte onda on birde başlıyorum, akşam saat dokuzda da bitebiliyor. Eğer bir, eee, arabesk ruhum canlanmışsa, güzel bir müzik açmışsam gece geç saate de çalışabiliyorum ama enerjimi düşüren Evet.
Evet, ge-, geçen gece biz on bir buçuk, geçen gece aradım. Gece on bir buçukta Sevcan diyor ki daha işte, e, yeni bitti işim diyor. on bir buçukta gece.
Evet, o gün on bir buçukta aynen öyle.
Sabah kaçta? Şu olay var mesela Sevcan'da gördüm. Sabahları buraya geliyor erken saatte. Önce bir dükkanın kapısının önünü bir yıkıyor.
Tabii, yıkanacak sirkeli suyla.
<laughs> Bildiğiniz yıkıyor. Sonra tütsülerini yakıyor.
<clears throat>
Sirkeli suyla mı yıkıyorsun orayı da?
Tabii sirke, tuz, çamaşır suyu karışımım var benim özel.
Evet, her, her gün, her sabah bunu düzenli olarak yapıyor.
Aynen.
Daha sonra sen işte çalışmaya başlıyorsun.
Evet.
Dediğin gibi minimum on saat o zaman.
Evet. Evet, yani bir şey olmasa bile benim ruhum bir burada olmalı. Ben buna inanıyorum.
Tatil yapabiliyor musun?
Tatile bu cuma günü çıkıyorum. Bu pazar günü pardon.
Kaç yıl aradan sonra?
<chuckles> Buradan duyurulur.
Kaç yıl aradan sonra? <laughs>
Yok ya, arada öyle bir gidip gelmeler oluyor ama bu sefer işte küçük bir mini bir tatil, üç dört günlük bir kaçamak yapacağım inşallah yani.
E yap, bence de yap.
Evet, yeter.
Yeter artık ya. Yordun artık.
Aynen.
Çalış çalış. Ne zaman arasam çalışıyor.
Bir nefes.
Hep böyle
Ama orada da şöyle bir şey oluyor. Gidiyorum mesela, oradaki garson kızın kaşına, öbürünün kirpiğine böyle bir yani hâlbuki yoluna bak ya, yoluna bak.
mesleki deformasyon. Tatile gitmişsin sen orada. Sana ne el alemin kaşından kirpiğinden.
<chuckles> Yani geçen sweatshirt alıyorum. Kadının kaşına kirpik, kir, kirpiğine kirpik lifting yapmışlar. Yapışmış. Yani şöyle olmuş. Şimdi gözümü alıyor, bir şey diyeceğim.
Peki. <laughs> E, tatile giderken yanında alet edevat falan götürüyor musun?
Ay yok, bu sefer almayacağım. Bu sefer al. Bu sefer almayacağım.
<laughs> Kirpiğin yapışmış, gel bir çıkarayım falan <laughs> diye.
Bu sefer yapmayayım ya.
Bence de yapma. Peki mesela bu şimdi yeni iş anlaşmaların, yeni iş ortakların da var.
Hı hı.
Dediğim gibi ben mesela bir, e, yeni kaşlarımı yaptıracak bir insan olsam açarım işte kimlerle çalışıyor, referans alma noktasına bir bakarım ve Sevcan gerçekten çok, e, iyi isimlerinden bir tanesi bu noktada. Çalıştığın isimlerin hani referansı garantisiyle.
Hı hı. Hı hı.
Sence daha nereye kadar gider bu kaş, laminasyon, microblading dediğin gibi? Yani hiç bitmez evet ama
Yani bu tabii ki bu da bir yere kadardır muhakkak ama Hı hı.
bir estetik gibi bir hani şu an evet trendlerde, trend olan bir şey ama daha fazla patlar mı, daha fazla olmazsa olmaz noktasına taşınır mı?
Bir kere bu olmazsa olmaz zaten. Yani bu bir bakım çünkü. Yani saçımıza krem sürmek gibi.
Ama çok bilinmiyor.
Evet, bilmesinler daha iyi aslında.
Yeni yeni daha yani.
Yani hiç bilinmeyen ama sürekli giden bir şey var. Herkes bilse, yani bu da değil. Yani bu bir bakım prosedürü olduğu için hiç bitmez. Çünkü aynı zamanda bir moda da değil. Yani moda desek değil. Bakım prosedürü.
Ama yeni yeni sanki modalaşıyor. Ya bir trend haline geliyor.
Evet. Yani mesela kaşın tarihçesine baktığımızda aslına bakarsak bin dokuz yüz ellilerde altmışlarda sabunla beraber tarıyorlarmış böyle kaşları tabii.
O zaman da yapılıyor muymuş ya kaşlara bakın.
Yani kendileri yukarıda yüksek gözüksün diye hep sabuna böyle fırçayı alıp kendileri öyle sabunla tarıyorlarmış.
Allah Allah. Kaşın bile bir tarihi var yani.
Tabii ki.
Vay be.
Yani Marilyn Monroe'un kaşını hatırlamıyor musun?
<chuckles> Hatırlıyorum. Onu da mı sabunla yapıyorlarmış?
O yok, o sabunsuz.
O sabunsuz başka yöntemlerle.
<laughs> Aynen. Yani o zaman ya ince kaş vardı, hatırlasana bizim on sekiz yaşımızda kaşımızı incecik aldık.
Ama doğru. Evet, evet, evet.
Ebru Gündeş kaşı derler hatta, kavisli.
Doğru. Evet, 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 evet.
Bir kavisli bir dönem vardı.
Kaşın da modası vardı ya.
Tabii annelerimiz hala uzatır burayı aşağıya doğru mesela.
Hala da var. Doğru, doğru, doğru.
Yani.
Hala var. Peki o zaman mesela şu an bir işlemin varsa bize e, gösterme şansın var mı? Bir kaş laminasyonu olur. Mesela sen şu an kaş yapıyorsun, kirpik yapıyorsun.
Hı hı.
Başka ne yapıyorsun?
Şimdi, e, burada aslında eğitim de aynı zamanda. Biliyorsunuzdur belki ben aynı zamanda Selin Ciğerci'nin de Türkiye'deki eğitmen kısmındayım.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Biliyorsunuz çok fazla şube açtı.
Eğitimcisisin, doğru.
kırk bir şubeye yakın franchising, e, veriyor. Aynı zamanda da şehir şehir gezip oradaki personellere bunların eğitimlerini veriyoruz.
Hı hı.
Buradaki süreçte, e, hem öğrenciler buraya geliyor hem ben eğitimlere gidiyorum. Aynı zamanda da burada kaş, kalıcı makyaj, ipek kirpik, tırnak, işte cilt bakımı, bunlarla ilerliyoruz. Daha fazla şu an yok çünkü, e, <laughs> yetişemem herhalde.
<chuckles> Benden bir tane vardı.
<laughs> Şu an iyi, evet. Böyle ben, e, yani bir şeyde iyi olmayı ve o konuda gitmeyi daha çok seviyorum galiba.
Ama sen diyorsun ki kadınlar yaptırın.
Ya yapın tabii ki ya.
Yaptırın.
Yani o kadar çok erteliyoruz ki her şeyi. Mesela işte geliyor, evdekiler ne yaptı acaba, yemek yediler mi, öyle mi? Ya diyorum ki şu an sen kendini düşünsene bir. Bırak kendini diyorum. Hemen battaniyesinin üstünü örtüyorum. Sen şu an kendindesin, kendini dinle, kendine bak. Çünkü sen iyi olacaksın ki etraftaki çoluğuna, çocuğuna, eşine de güzel gözük ve iyi ol yani. Aslında bu.
Hmm, doğru.
Nasıl uçakta diyorlar önce kendinize hava verin sonra çocuğunuza. Önce biz iyi olmalıyız.
Doğru.
Ama tabii bunu abartmadan.
Ön en başta. Tabii önemli.
Yani abartmak derken de yani güzelliği de abartmayalım. Bencilleştirmeden. O sınırdan da.
Değil mi? En çok aslında ihtiyacımız olan bir diğer şey de bu bencilleştirme noktasında her şeyi yaptırdığımız gibi.
Evet, evet, bencilleştirmeden.
Ee, peki o zaman şu an mesela bir işlemin varsa bize gösterebilirsen nasıl yapıldığına dair teknik olarak hani bir hani tabii bir eğitim boyutunda değil ama hani onu bir görmek isterim yani e, nasıl yapıyorsunuz, bir kaş var vesaire, bunu bize gösterirsen ben çok mutlu olurum Sevcan.
Tabii. Hı hı. Tabii ki göstereyim. Gelin o zaman.
O zaman haydi gidelim bir e, görüntü alalım oradan da bir bakalım nasıl yapılıyormuş bu kaş laminasyonu. Şimdi biz bu e, microblading olsun, işte kaş laminasyonu olsun sadece kadınlara özel dedik ama hayır değil aslında arkadaşlar. Bu doğal artık bakımın kadını erkeği yok. En canlı örneği de şu anda burada önünde bir beyefendi var ve beyefendiye bazı işlemler yapıyorsun.
Hı hı. Evet.
Yaptığın işlem nedir?
Şu anda biz daha önce beyefendi Ürdün'den geliyor, e, yurt dışından geliyor.
Aha.
Kıl tekniği yapmıştık. Çok seyrekti kaşları, ifadem yok diyordu. Çok silik bir görüntüm var diyordu.
Hı hı.
Kıl tekniği yapmıştık. Şimdi rötuşa geldi. Ürdün'den tekrar Türkiye'ye.
Rötuş yap.
Evet, çok doğallaşmış hali, hatta daha güzel gösterebilmemiz açısından. Şimdi tekrarlayacağız işlemini.
Peki çok acı veren bir işlem mi bu?
Hayır ya, zaten şu anda Anestezinin tabii ki kalitesiyle alakalı ama ara, tabii ben sürüyorum.
Anestezi sürüyorsun yani.
Ara anesteziler de var, destekliyoruz. Biraz da yani iletişim şeklimiz nasıl olacağını, nasıl edeceğini söylersek e, bir sıkıntı olmuyor.
Hı hı.
Hani
Kaç dakika sürüyor bu işlem mesela?
bizim işlem süremiz böyle çok kısa sürmüyor açıkçası. Tasarımı, ölçümü, konuşmak vesaire bu işlemler tabii ki şunlar böyle bunlarla ya bir iki saati bulabiliyor aynen.
Ha, ölçerek falan yapıyorsunuz yani. Cetveller. bir iki saat. Rötuş işlemi de mi aynı şekilde sürüyor?
Rutuş biraz daha kısa sürüyor.
Kaç rötuş yaptırması gerekiyor mesela?
Aslında bir rutuş yeterli ama cildin yapısına göre bazen iki kez de tekrarlayabiliyoruz.
Peki mesela böyle hassas olan ciltler vardır. Mesela benim cildim çok hassas. Ben bunu yaptırsam alerjik bir reaksiyon gösterebiliyor mu?
Hı hı.
Öyle olan müşterilerin var mı?
Yani onlar zaten kendilerini belli ediyorlar. Benim her şeye alerjim var diyor, e, ne yapabilirim diyor. Eğer bize söylerse böyle bir şey genelde doktorundan onay istiyoruz ya da hiç yapmıyoruz.
Ha, dok- doktor onayı olmadan buraya gelip işlem yaptırılamıyor. Hassas ciltler için geçerli bu.
Aynen öyle.
Zaten işlem sırasında herhalde fark ediyorsun değil mi? Yani bu cilt hassas falan.
Her şeyle fark, artık şeye kadar fark ediyoruz. Senin demir eksikliğin var diyoruz. Aa nereden biliyorsun diyor.
Ya renginden falan belli oluyor yani.
Sonra oradan bana fal bak diyor yani.
Oradan oraya geçiyorsunuz da falsız olmaz.
<laughs> Aynen.
Fal her yerde yani.
Anlıyoruz yani artık. Evet, o var.
<laughs> İyi bakalım, tamam. O zaman beyefendi işte başlayalım. Biz de izleyelim bakalım bu işlem nasıl oluyormuş.
Evet.
Bakalım hep beraber.
Tamam.